KAÇUV'la tanıştık. Fakat tanışmamız güzel oldu. Bize de bir nefes oldu. Bir babaya, bir anneye, bir çocuğa her şeyiyle yetebilecek bir yer. Bu travmayı atlatabilmek için böyle desteklerde bulunmak gerekiyor. KAÇUV bunu eksiksiz yapıyor. Eğlenebilecekleri oyun odası, bilgisayar odaları var. Psikolojiden kurtulabilecekleri alanlar var. En azından bu insanlara sıcak bir yemek, sıcak bir yatak ki bu tedavilerin altından kalkabilsinler. Onlarca, yüzlerce insan bu yoldan, bu odalardan, bu vakıftan geçmiştir. Herkes de dua ediyor bu insanlar. Dert büyük aslında ama KAÇUV bunu o kadar hafifletti ki bu ailelerin elinden tutarak dertlerini azalttı, dertlerine ortak oldu.
Her hikayede bir umut, 25 yıldır umudun yanında KAÇUV var.